Bu videomuzda sizleri bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun birinci haftasına götürüyoruz. Dört büyüklerin oynadıkları maçların dışında kalan ve kanalımızda yayınlanmayan karşılaşmalara bir göz atacağız. İşte sırasıyla Çanakkale Dardanelspor İstanbulspor, Samsunspor Vanspor, Bursaspor Altay, Karabükspor Kayserispor ve Gençlerbirliği Antalyaspor maçlarının tüm detaylarına gidiyoruz.
Yıllarca beraber oynadılar. Büyük başarılara imza attılar. Şimdi rakipler ama önce dostlar. Engin ve Oğuz birbiriyle öpüşüyor ve İstanbulspor Dardanel deplasmanında maça başlıyor. Sol kanada Sergen yükseliyor, Engin çıkıyor ve alıyor topu. Yine İstanbulspor atağı. Saffet'in bıraktığı top. İstanbulspor maçın başında atak. Kaleci Engin'de kalıyor top. Serbest vuruş kullanıyor Sergen. Sergen'in vuruşu ve direkten dönüyor top. İkinci pozisyon out. Oğuz topu alıyor sol kanada. Ceza sahası içine Engin. Transferin flash ekibi İstanbulspor Dardanel deplasmanında üç puan bekliyor. Kaleci Haluk. Mususi. Gökhan'dan kapıyor topu. Mususi karşı karşıya. Ugandalı golcü. Klas hareketler ve top ağlarda gol. İstanbulspor bir sıfır yenik duruma düşüyor Çanakkale'de. Maçta otuz beşinci dakika Mususi'nin klas hareketleri ve Dardanelspor bir, İstanbulspor sıfır. Görüntülerimiz maçın ikinci yarısından. Tolga'nın pası. Çanakkale Dardanelspor atağında dışarı gidiyor top. Vuruşu yapan İbrahim. Ceza sahası içine Mususi bırakıyor Haluk. İki pozisyonda alıyor Haluk topu. Tekrar İstanbulspor atağı. Aykut indiriyor. Engin.
İbrahim yine gol pozisyonu. Tolga karşı karşıya. Ataktan sonuç alamıyor Çanakkale Dardanelspor. Şimdi Mususi. Dardanelspor bir sıfır önde. Mususi rakibine yine sıyrılıyor. Ve son anda savunma mutlak bir gol önlüyor. Bir orta daha ceza sahasına. Atakan tehlike uzaklaştırdı. Out'a gidiyor top. Gerson. Beraberlik arayışları İstanbulspor'da. Dışarı gidiyor top. Kaleci Haluk'un büyük hatası. Kale bomboş. Haluk kalesine dönüyor. Aykut vuruyor. Dakika seksen dokuz Atakan ve top ağlarda, durum bir bir. Çanakkale Dardanelspor bir, İstanbulspor bir. Karşılaşmanın seksen dokuzuncu dakikasında Atakan topu ağlara gönderiyor ve bu golle İstanbulspor beraberliği yakalıyor. Maçın sonucu bir bir.
Ama ilk maç olmasına rağmen ben takımımızın oyunundan memnunum. Bundan sonraki maçlarda çok daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
İyi bir Çanakkale Dardanel olacak. Fakat hakikaten bugün üç puan alamadığımız için çok üzgünüm.
bir sıfırdan sonra eğer girdiğimiz gol pozisyonlarını değerlendirebilseydik sahadan galip ayrılabilirdik ama sonuçta maç doksanıncı dakikada yediğimiz bir golle bir bir berabere bitti.
Lige iyi bir moralle başlamak istiyorduk. Bunun için de üç puanla hedeflemiştik ama olmadı, bir puanla yetinmek zorunda kaldık.
Bugün büyük şanssızlık vardı üzerimizde. Çok gol pozisyonuna girdik. yedi sekiz tane yüzde yüz yakaladık. Atamadık. Son dakikada bir
Çok ciddi ligin ilk maçı. Bu ilk maçtan dolayı belki biraz deplasmanda oynadığımız için zorlanacağız ama e, tabii ligin güçlü takımlarından bir tanesine karşı oynuyoruz.
İnşallah yeneriz.
Her iki takım için de bu senenin hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah hak eden maçı kazanır.
Maç zor geçecek. Samsun'un gücü belli, atmosfer çok güzel, her şey güzel. İnşallah puan alır gideriz inşallah.
Samsun on dokuz Mayıs stadı. Maça başlayan taraf Samsunspor. Samsunspor Vanspor mücadelesinde Samsunspor karşılaşmaya çok hızlı başlıyor.
Kaleci Murat son anda topu kornere attı. Köşe vuruşunu kullanıyor Samsunspor. Ceza sahasına nefis bir kafa. Murat uzanıyor ama top ağlarda gol. Golcü Serkan'ın golü ve Samsunspor bir sıfır önde. Maçta on ikinci dakika, gol tekrar ekranda. Serkan ve asker selamı, arkadaşları kutluyor Serkan'ı. bir sıfırdan sonra yine Samsunspor atağı. Serkan kaleci Murat'tan dönüyor top. Vanspor'da uzaklaştıran Ali. Samsunspor kanatları kullanıyor. Vural ceza sahası içine. Bir kafa ve ikinci gol geliyor. Transferin en çok konuşulan isimlerinden biri. Cenk maçta otuz dördüncü dakika ve Samsunspor iki, Vanspor sıfır. Taraftarlarını selamlıyor Cenk. Serkan, Serkan yerde kalıyor, hakeme bakıyor. Oyun devam ediyor on dokuz Mayıs stadında. Cenk vuruyor yine. Murat başarılı. Vanspor atakta. Donev'in vuruşunda dışarı gidiyor top. Sarıyer'de oynuyordu Donev, hatırlıyorsunuz. Samsunspor'un kalesinde Allum var. Ali'nin pası. Sağ kanada Serkan. Samsunspor'un atağı sürüyor. Serkan. Ve ataktan sonuç gelmiyor. Serkan. Kalkan bayrak, karar offside. Samsunspor iki sıfır önde. Savunmada yine hata. Serkan. Serkan penaltı. Vansporlularda sportmenlik dışı hareket bekliyor maçın hakeminden. Cenk yerde kalan oyuncu. Cenk bu pozisyonda sakatlanıyor. Oyuna devam edemiyor. Dört dikiş atılıyor Cenk'e. Maçın galibi Samsunspor. Samsunspor iki, Vanspor sıfır.
Ama bu sıcakta insanlara fazla da yüklenmemek gerekir. Biz gölgede terledik. Ee, Samsunspor'a yeni sezon için iki sıfırlık galibiyet hayırlı olsun diyorum.
Wir hätten das Spiel also in der ersten Halbzeit schon klarer gestalten können.
İlk devreden çok memnunum ama yine de bizim problemimiz ortaya çıkıyor. Çok gol pozisyonu kaçırıyoruz. Yoksa ilk devrede oyunu bitirebilirdik sanırım.
Bursaspor'u iyi yere getirmek için, şampiyonluğu oynatmak için çok çalışıyoruz. Bursaspor'un iskeleti kuruldu. Bundan sonra nakış gibi işleyip Bursaspor'u taraftarın beklediği Bursaspor'u yapacağız.
Bu maçtan iyi sonuçta döneceğimizi düşünüyorum.
Trabzon'a bir kırgınlık var mı Lemi?
Hayır, kesinlikle hiçbir kırgınlığım yok. Onların başarısıyla mutlu ve ben daha çok mutlu olacağım.
Kazanmak istiyoruz. İnşallah iyi başlar. Tamam, başarılar. Hayırlı olsun.
Bursaspor'un vefakar taraftarları Bursa Atatürk Stadı'nı dolduruyor. Bursaspor Altay mücadelesi. Yeni teknik direktör Rasim Kara. Serbest vuruş kullanıyor Bursaspor ve son anda tecrübeli kaleci Şanver. Yine Bursaspor atağı. Ceza sahası içine. Kafa ve dışarı gidiyor top. Kafayı vuran Baliç Bursaspor'da. Bursaspor Altay'ı kendi yarı sahasına hapsediyor. Ara pası ve Baliç çok akıllı dönerek vuruyor topa. Bursaspor bir, Altay sıfır. Maçta yirmi birinci dakika Baliç taraftarlarına koşuyor. Bursaspor kendi evinde bir sıfır önde. Golün oluşumu bir başka açıdan tekrar görüntüde. Şanver için çok zor bir pozisyon. bir sıfırdan sonra Altay ataklarını geliştirmeye başlıyor. Lemi Trabzonspor'dan transferi. Ceza sahası içine kaleci Gançev. Baliç. Baliç ortaya yöneliyor. Sert vuruyor, top dışarıda. Altay atağı. Moiseo'nun vuruşundan sonuç gelmiyor. Madida top dışarıda. Rasim Kara Bursaspor'un yeni teknik direktörü sezona iyi başlamak istiyor. Altay atağı. Lemi, Lemi'nin vuruşu Gançev ve direk. Tekrar Bursaspor atakta. Ceza sahası içine. Kale boş, top Madida'nın arkasına düşüyor. Baliç. Maçta ikinci yarı. İlk yarının skoru bir sıfır. Gol Baliç, dakika yirmi bir. Dışarı gidiyor top. Altay'ın atağı. Topu dışarı gönderen Godopran. Donsescu'nun vuruşundan yine sonuç gelmiyor. Baliç'in vuruşunda Şanver'den sekti top. Orta ceza sahasında kafa, top dışarıda. Murat araya girmek istedi Bursaspor takımında. Baliç sahanın başarılı isimlerinden biri. İşte boşnak oyuncudan mükemmel bir hareket. Şanver'in yanından dışarı gidiyor top.
Orta kaleci Şanver. Yine Bursaspor hata. Altay savunmada az adamla yakalanıyor dediğimiz anda bayrak kalkıyor. Karar offside. Altay'ın beraberlik arayışları maçta son saniyeler. Baliç topu kapıyor. Kontra atak, dışarı giden top ve Bursaspor sezona üç puanla başlıyor.
Galip gelmek çok güzel. Önemli olan lige iyi bir başlangıç yapmaktı.
İyi başladık valla. üç puan aldığımız için çok mutluyuz.
Sevilmek çok güzel. Bu sevgiye layık olmaya çalışacağız.
Maçımıza çıkıyoruz. Kendi saha ve seyircimiz önünde bu avantajı iyi kullanıp lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. İyi hazırlandık.
Ligin iki tane yeni takım karşı karşıya geliyor şu anda işte. İki takım da kazanmak için İnşallah biz kazanırız diyorum.
Heyecan yine <laughs> başladı. Biz bizim için çok önemli bu maç çünkü bizim kadro biraz genç.
İyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Ee, ama tabii ki bu uzun maraton. Ee, moral açısından iyi, iyi başlangıç yapmak güzel bir şey tabii. Rakibimiz Kayserispor. Onlar da birinci ligden çıktılar. Zor bir maç bekliyoruz.
Silebeş'in şu günkü durumundan memnunuz. İlk ödemelerimizi, taksitlerimizi aldık. Bize de önemli bir katkı oldu doğrusu. Teşekkür ediyoruz bu uygulamayı çıkaranlara.
Ligin iki yeni takımı Karabükspor ve Kayserispor karşı karşıya. Maça başlayan taraf Kayserispor, Karabükspor atak geliştiriyor. Serhat'ın pası. Kayserispor savunmasında Danko'dan önce topa vuran Necdet. Ataktan sonuç alamıyor Karabükspor. Necdet kullandı serbest vuruşu. Dışarı gidiyor top. Karabüksporlar faul bekliyor. Maçın hakemi Osman Avcı avantaja bırakıyor. Pozisyonu dikkatle izliyoruz.
Erdoğan verdi pasını. İkinci pozisyon. Son dokunan oyuncu Senat, dakika yirmi yedi. Karabükspor bir, Kayserispor sıfır. Nejat Biyediç'in öğrencileri kendi evlerinde bir sıfır öne geçiyor. Serbest vuruş. bir sıfırdan sonra Karabükspor'un atakları daha fazla. Görüntülerimiz maçın ikinci yarısından. Kayserispor'da beraberlik arayışları. Uğur'un vuruşunda Şevki. Tecrübeli kaleci topu kornere attı. Köşe vuruşu. Ceza sahası içine gelen top direği sıyırıyor ve dışarı gidiyor. Karabükspor atağı. Halilovic. Ceza sahası içinde penaltı bekliyor Karabüksporlular. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Erdoğan. Atan yönü sağ kanat. Karabükspor bir sıfır önde. Ceza sahası içine kafa ve top ağlarda gol. Yine Senat. Dakika yetmiş beş. Karabükspor iki, Kayserispor sıfır. Senat'ın gol sonrası sevinci. Karabükspor iki sıfır öne geçiyor. iki sıfırdan sonra oyunun tamamıyla hakimi Karabükspor. Halilovic. Pas güzel. Sağ kanat. Erdoğan ceza sahası içinde. Önce direkt, daha sonra top ağlarda. Karabükspor üç, Kayserispor sıfır. Erdoğan'ın golü maçta yetmiş altıncı dakika. Büyük sevinç var Karabükspor takımında ve taraftarlarında. Lige çok iyi bir başlangıç yapıyor Karabükspor. Bir atakta ceza sahası içine, kafa, top dışarıda. Bayan taraftarlar maça büyük ilgi gösteriyor. Hiç olmazsa bir gol diyor Kayserispor. Uğur'un pası. Kaleci Şevki pozisyonda başarılı. Struzu pasını veriyor. Tekrar Şevki. Maçta artık son anlar, Karabükspor üç sıfır önde. Ve Karabükspor Kayserispor üç sıfır yeniyor.
Takım olarak iyi mücadele ettik. Gerçi çok tempolu, istediğimiz futbol oynamadık çünkü aşırı bir sıcak var. Sahada biraz bozuk. O hep rakibimizle yine oldu. Ama sabırlı olduk, iyi mücadele ettik. Neticede başardık.
Yani ligin ilk başına kazandığımız için mutluyuz. İnşallah e, ilerisi için de hayırlı olur.
İnsanın gönlü galip olmak ister. Fakat yeni bir takım. Bu başta da söylediğim gibi çok uzun ve zorlu bir maratonun başındayız.
Saha ve seyirci avantajımızı kullanıp Antalyaspor'u yenip üç puan almak istiyoruz.
Yeni sezon tüm takımlara hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sahamızdaki ilk maçı üç puanla kapatıp lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz.
Gençlerbirliği iyi takım, genç bir takım. İnşallah hak eden taraf kazansın.
Kazanan kaleyi seçecek. Top alma şansınız yok. Top veya kale. Kale. Siz kazandınız. Hangi kaleyi? Evet, müsabakaya Antalyaspor başlıyor. Evet. Hocam tekrardan başarılar. İnşallah iyi bir başarılar. Başarılar Celal. Bülent başarılar. Kaptan başarılar. Maksut başarılar.
Ankara on dokuz Mayıs stadında Gençler Birliği'nin konuğu Antalyaspor ve çok sıcak bir havada oynanıyor karşılaşma. Gelişen Antalyaspor hata, Cafer topla buluşuyor, vuruşunu yapıyor, kaleciye çarpan top kornere gidiyor. Bu kez Antalyaspor hata sol kanattan yine Cafer'le gelişiyor. Ortaya çevirdiği top, vuruş kaleciye Hasan iki hamlede topa sahip oluyor. Ankara'daki sıcak hava futbolcuları zaman zaman zorluyor. Konan'ın kafa vuruşu direğin yanından out. Karşılaşmayı Bülent Uzun yönetiyor. Yardımcıları Maksut Balta, Celal Karahalil. Kaleci Ramazan'ın büyük hatası. Atak sağ kanattan Gençler Birliği ile devam ediyor. Ceza sahası içerisinde orta. Defans topu uzaklaştırıyor. Nihat'ın sert vuruşu direkten dönüyor. Gençler Birliği adına büyük bir fırsat kaçıyor. Antalyaspor çok çabuk çıkıyor kendi yarı sahasından. İşte bir uzun topta. Hareketlenen futbolcu Kona. Ali Eren'le mücadelesi. Kaleci kalesini terk ediyor. Giden top direğin yanından out. Bu pozisyondan yararlanamıyor Antalyaspor ileri uç elemanları ve görüntülerimiz ikinci yarıdan. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır sıfır sonuçlanıyor. Antalyaspor hata ceza sahası içerisinde Kona topla buluşuyor. Ali Eren'in yaptığı bu hareketi Bülent Uzun çift vuruş olarak değerlendiriyor. Çift vuruş kullanacak Antalyaspor. Ceza sahası içerisinde sert vuruş. Top barajdan dönüyor. Atak devam ediyor. Ginçev topla buluşuyor. Vuruşu direğin yanından out. Ali Eren'le gelişen Gençler Birliği hata. Ceza sahası içerisine ortalanan top. Ümit topla buluşuyor. Antalya defansı tehlikeyi uzaklaştırmaya çalışıyor. Ceza sahası içerisinde karambol. Ümit gerilerden Piri geliyor. Sert vuruş, defansa çarpan top kornere gidiyor. Köşe vuruşunu kullanıyor Gençler Birliği. Ramazan uzaklaştırmaya çalıştı. Son dokunan Ali Eren direğin dibinden top out'a gidiyor. Gençler Birliği adına kaçan çok önemli bir fırsat daha ilerleyen dakikalarda başka gol olmuyor. Ve Gençler Birliği Antalyaspor'la sıfır sıfır berabere kalıyor.
İyi puan. Yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Aslında bugün üç puan almamız lazım. Ona layık futbol oynadık. Ama dostça bir mücadele oldu. Gençlerbirliği'ne ligde başarılar diliyorum. Bir puan aldığımız için de sevinçliyiz. Teşekkür ederim.
Özellikle ilk yarıda çok net beş altı tane pozisyon yakaladık. Ee, bunları gole çevirebilseydik çok rahat maç oldu. İkinci yarıda rakibe birkaç tane pozisyon verdik. O da bizim hatamızdan savunmada kalarak. Yani net pozisyon diyemiyorum ama bir iki tane pozisyon var. Ama biraz daha bilinçli olabilseydik maçı kazanabilirdik. Her şeye rağmen dışta alınan bir puan moraldir.
C'est pas grand-chose, mais c'est pas négatif.
Yani umuyorum ve inanıyorum ki bir puan almak negatif değil, kötü bir şey değil.
C'est mérité, c'est mérité. Peut-être en deuxième mi-temps.
Yani bu hak ettiğimiz bir puan.
Hakem çok sinirliydi.